Evet, tekrardan hoş geldiniz. İyisiniz, sıhhattesiniz inşallah.
Sağ olun. Sağ olun. Size de tekrar geçmiş olsun Mehmet Bey.
Sağ olun hocam, sağ olun.
Tekrar geçmiş olsun Mehmet Bey.
Sağ olun hocam, sağ olun. İşte fizik tedavi devam ediyor. Yakında kalkarız ayağa inşallah.
İnşallah, inşallah. Hayırlısıyla.
Yalnız Orhan hocam gene çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim. Aysel Hanım sayesinde.
Yamuk takmışsın ya, insanlar şey yapacak. Yamuk orada diyecekler.
Aysel Hanım.
Şunu çıkar bak.
Aysel Hanım bir müsaade, sakin.
Aa, demek örgüden papyon hiç aklıma gelmemişti açıkçası. Tebrik ederim.
Severim ya örgü örmeyi, hobim. Haftaya da inşallah damatlık öreceğim.
Örgüden.
Örgüden.
Olur mu canım örgüden damatlık?
Ay niye olmasın canım?
Mehmet Bey biz bence konumuza dönelim. Örgü falan biraz karışacak gibi duruyor.
Tabii Mahir hocam, lütfen buyurun, söz sizde.
Uygun görürseniz konuşmayı Orhan hocamın yapmasını isterim.
Tabii.
Teşekkür ederim Mahir Hocam. Sebebi ziyaretimiz belli. Malumunuz hayırlı bir iş için buradayız. Gülseren Hanım'la Mahir Bey aralarında anlaşmışlar. Biz de Mahir Bey'e tabii kefiliz. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Gülseren Hanım'ı Mahir Bey'e istiyoruz. Tabii sizin de rızanız olursa.
Şimdi efendim, Gülseren kardeşimizle Mahir hocamız görüşmüş, anlaşmışlar. Ama önce benim de diyeceklerim var. Gülseren benim öz kardeşimden farksızdır. Ailemizin bir ferdi, kıymetlimizdir. Şimdi siz sokağa çıkıp bizi sorsanız insanlara nasıl insanlardır bunlar diye, hakkımızda tek bir eğri laf duymazsınız. O yüzden Mahir hocam, kardeşimin yüzü bir gün olsun düşük olmasın. Çünkü öyle bir durumda ben üzülürüm. Ben üzülürsem hepimiz üzülürüz.
Biz de üzülürüz hocam.
Eyvallah Mehmet Baba. Eyvallah.
Mehmet Bey, siz de dahil hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben Gülseren'e gözüm gibi bakacağım.
Ne diyelim? O zaman Gülseren kardeşimle Mahir hocamız ikinci baharlarını yaşasınlar. Ama çok çok mutlu olsunlar. Kardeşimizi Mahir hocamıza emanet ettik gitti. Hadi hayırlı olsun.
Bravo! Bravo! Allah'ım yarabbim.
Ay hadi ailemize hoş geldiniz.
Gelsin
Bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.